Enbursa.com'dan merhaba. Enkafe ile korona günlerinde özel bir yayınla karşınızdayız. Bu yayınımızda koronavirüs salgını ve gıda sektörünü, hazır yemek sektörünü konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Begüm Referans Gıda Genel Müdür Yardımcısı, Gıda Mühendisi Sayın Teslim Temel yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Temel.
Hoş bulduk Gökhan Bey. Hoş bulduk.
Şimdi siz Referans Grup Begüm Referans Gıda olarak Bursa'da çok sayıda özellikle sağlık kuruluşuna hizmet veriyorsunuz. Bu dönem için, yani koronavirüs salgınıyla başlayan dönemde hizmet yelpazenizde nasıl bir değişiklik oldu acaba?
Koronavirüs nedeniyle hizmet yelpazemizde tüm sektörler gibi biz de etkilendik. Önce okulların kapatılması, daha sonra fabrikaların esnek çalışmaya geçmesi ve kapatılması ile satış ve üretim sayılarımızda ciddi anlamda düşüşler oldu.
Peki özellikle hastanelere yönelik, yani birçok kamu hastanesine hizmet veriyorsunuz. Sanıyorum orada bir menü de zenginleşti yanılmıyorsam, doğru mu?
Evet, doğrudur. Evet. Ya orada nasıl yapıldı? Sağlık çalışanlarına daha besleyici, daha çeşitli lezzetli nasıl yemekler yapabiliriz diye bu dönemde onlara bu şekilde bir destek sunduk kendilerine.
Peki bir de bu dönemde restoranların da kafelerin vesaire işletmelerin kapanmasıyla paket servis sanki daha yoğunlaştı gibi. Sizin bu anlamda bir çalışmanız, bir hizmetiniz var mı?
Zaten bizim aslında bununla ilgili çalışmamız da oldu. Aslında patronlarımıza yaptığımız değerlendirme toplantılarında bunun sonraki, yani bu olayların sonraki aşamalarında paketli yemeğin evet önemli olacağını, önem kazanacağını, bununla ilgili de yatırımlarımızı yaptık. Saatte 3600 adet paketleme yapılan 2 adet makine aldık. Yine bu makinelere özel 1 milyon adet kaplarından aldık. Yine bunların servisi sırasında kullanılacak olan servis kaşık çatalının olduğu servis setlerinden alındı yine. Bununla ilgili zaten İl Sağlık Müdürlüğümüze bu tedarik makinelerin kurulumu sağlandıktan sonra fabrikamıza bununla ilgili bilgilendirme toplantıları yaptık. Yani bunların sunumunu gerek Bursa İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki görevli yetkili arkadaşlara, gerekse kamuda çalışan hastanenin yönetici arkadaşlara sunum yapıldı. Ve bununla ilgili biz hazırlığımızı yaptığımızı ne zaman isterlerse gereksinim duyduklarında bunu başlayabileceğimizi belirttik kendilerine.
Peki siz firma olarak biraz da koronavirüse karşı aldığınız önlemleri konuşsak, çünkü son derece önemli bir sektör, hijyenin son derece öne çıktığı bir sektör. Siz firma olarak özel önlemler geliştirdiniz mi bu salgına karşı?
Özel önlemler ziyade şöyle, zaten hepsinin herkesin ya da bilindik yapılması gerekenler hepsi zaten bizimle birlikte diğer fabrikanın yapıldığı gibi biz de yapmaya başladık. İlk önce bununla ilgili olayın başındaki günden itibaren gıda mühendisi, diyetisyen arkadaşlarımızın, iş güvenliği uzmanımızın, iş yeri hekimimizin olduğu heyetle birlikte çok sık toplantılar yapmaya başladık. Değerlendirmelerimizi gün ve gün anben yaptık ve bununla ilgili yol haritası çizdik. Bu tüm çalışanlarımıza bu bilgilendirmeler yapıldı, eğitimler verildi. Biz aslında gıda firması olması münasebetiyle personelimiz normalde iş kıyafetiyle işe başlamakta, maske, eldiven, bone kullanmaksızın işe başlamamaktadırlar. Sadece sosyal mesafeyi korumak adına düzenlemeler yapıldı. Bunu gerek çalışma ortamında, gerekse dinleme mola yerlerinde ve gerekse servis araçlarında bu uygulamaları geçildi. Ayrıca kullandığımız ekipmanların, tüm fabrika ortamının dezenfeksiyon işlemi için dezenfeksiyon cihazları tedariğini yaptık. Ve teknik personelimiz hem kendi fabrikamızı hem de yemek verdiğimiz, sunum yaptığımız, hizmet verdiğimiz fabrika yemekhanelerini dezenfeksiyon işlemlerini gün aşırı yaptılar.
Evet. Peki işin biraz da ekonomik tarafına bakmak isterim ben. Salgın nedeniyle birçok sektör ya faaliyetine ara verdi ya da uzaktan çalışma yöntemini devreye aldı. Ancak sizin faaliyet gösterdiğiniz sektörde böyle bir imkan yok. Sektöre yönelik, salgının sektöre yönelik etkileri konusunda neler söylersiniz?
Şimdi salgının, evet dediğim gibi çalışmaları esnekleştirildi ya da azaltıldı. Fakat bizde bu söz konusu olmadı. Neden olmadı? Catering firması olması münasebetiyle biz sadece kısmen bunu yapabildik. Nasıl yapabildik? Finanstaki, muhasebedeki, satış ve pazarlamadaki arkadaşlarımızdan bunu uygulamaya geçirdik. Ama diğer üretimde çalışan arkadaşlarımız düzenli olarak herkes işinin başına gelmeye devam ettiler. Ayrıca bu dönemde patronlarımız başta olmak üzere tim yönetici arkadaşlarımız çalışanlarımızın yanında olduğunu göstermek adına her gün düzenli bir şekilde önlemlerini alarak da onlar da düzenli bir şekilde fabrikalara düzenli bir şekilde gelmeye başladılar, devam ettiler. Onların yanında olduğumuzu hissetmek adına.
Evet. Peki sizin yani sektörel olarak ekonomi yönetiminden beklentileriniz var mıdır? Yani pek çok sektöre destekler açıklanıyor. Şu günlerde çok konuşulan bu mücbir sebep meselesi var. Bütün sektörler için geçerli olmalı deniyor. Bu anlamda söyleyeceğiniz şeyler var mıdır?
Şöyle, ekonomik anlamda evet alınan önlemler var ama bunun reel olarak bize dönüşleri daha gerçekleşmedi. Biz işin daha çok hizmet kısmındayız. Yani şu dönem ülkemizce biz illetle savaş durumunda olduğumuz için biz hizmetimizin daha nasıl bir üst seviyeye çıkartabilirizin telaşının içerisindeyiz. Bu ekonomik anlamda önlemlerin devlet yöneticilerimiz tarafından alınacağını öyle umut etmekteyiz. Bunu zaten önümüzdeki günler gösterecektir.
Hı hı. Peki son olarak şunu sormak isterim. Gıda güvenliği Türkiye'de hep tartışma konusu olmuştur. Şimdi de bu salgın nedeniyle yine aslında tartışma başlıklarından bir tanesi. Siz aynı zamanda gıda mühendisi olarak da o şapkanızla da bu soruya yanıt verebilirsiniz. Neye dikkat etmeli vatandaşlar acaba gıda konusunda?
Ya bu dönem dediğimiz gibi sağlıklı yaşamın evet önemi bir kez daha ortaya çıktı. İnsanların toplumda evet bilinçlendi bu konuda. Sadece tüketimi sağlıklı beslenmeye özen göstermeli ve bağışıklığımızı güçlendirecek yiyecekler tüketme konusunda hassasiyet göstermeleri gerekiyor. Ayrıca ben bugünkü yazımızda da zaten belirtmiştik. Burada izniniz olursa son şeyi söylemek istiyorum ben. Bizler hastanede çalışan sağlıkçılara hizmet vermekteyiz. Bunlarla gurur duyduğumuzu, onlara hizmet vermekten gurur duyduğumuzu belirtmek isterim. Dün de belirttiğimiz gibi evet alkışların hepsi sağlık çalışanlarına gidiyor. Ama bu alkışlardan izniniz olursa bir kısmını onlara hizmet veren Begüm Referans Grubu ailesinde de çalışanlarımıza da gitmesini temenni ediyorum. Ve bu anlamda hem sağlık çalışanlarımızı hem de Begüm Referans çalışan arkadaşlarımızı alkışlamanızı bir kez daha istiyoruz, evet.
Evet, o halde biz de Peki, o halde biz de sizi alkışlıyoruz ve kolaylıklar diliyoruz. Kolay gelsin, görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler, sağ olun, iyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Enkafe'de Begüm Referans Gıda Genel Müdür Yardımcısı Teslim Temel'i ağırladık. Korona günlerinde catering sektörünü ve gıda konusunu konuştuk. Tekrar görüşmek umuduyla, hoşça kalın.